Evet sevgili çocuklar, tekrardan merhaba. Kitapta bir rakamın nasıl yazmamız gerektiğini anlattım ben sizlere bir önceki videoda. Şimdi bir rakamını, bir sayısını defterimize nasıl yazmamız gerektiğini göstereceğim. Kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Defterlerinize yazı yazmadan bu dediklerime dikkat ederek yazarsanız daha güzel defter kullanmış olacaksınız. Şimdi defterimizin en üstünden bir, iki kare boş bırakacağız. Sol tarafından da iki kare boş bırakacağız. Ondan sonra rakamlarımızı karelerin içine bir rakam gelecek şekilde yazmaya başlayacağız. Ben bir tane deneme yapayım şuraya şöyle. Evet. Bir tane bir yazdım. Tekrar bir tane bir yazdım. Kalemi biraz inceltirsem daha güzel olacak gibi görünüyor. Evet, bir tane daha bir yazdım. Bu şekilde defterimi tertipli, düzenli tutmaya çalışacağım. Evet, devam ediyorum. Ne yapacağım? Bir sırayı tamamlayacağım. Buralara yazdığımı düşünün. Defterin sonuna geldim. Defterin sonuna geldiğimde burada da şuna dikkat edeceğim. Gene defterin sonunda hani en başında bir, iki kare boş bırakmıştım ya. Defterimin sonunda da iki kare boş bırakacağım. Alt sıraya geçtiğimde şuna dikkat edeceğim. Üste yazdığım sırayla alta yazacak olduğum sıra arasında gene bir sıra kare boş bırakacağım. Düzgün bir şekilde tekrar yazmaya çalışacağım. Tabii benim bilgisayarda bunları yazmam biraz zor oluyor. Sizler defterlerinizde daha güzel yazarsınız bunları. Evet. Sizlerden defterlerinize iki sıra bir yazmanızı isteyeceğim. Bakalım şimdi ben şu noktalarımı bir temizleyeyim şöyle. Evet. Şurayı da temizleyeyim. Dediğim gibi ben hepsini tamamlamadım. İki sıra sizlerden ne yapmanızı isteyeceğim ben? Defterlerinize bir yazmanızı isteyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.